Gençler burada bir topluluk gördüm. Bakıyorum harbi doğru.
Toplumda artistlik yapanın tenhada özrü kabul olmaz.
<laughs> Twitch. Beyaz ekran gördü ekran. Ha nereye gidiyor lan?
Melih bak uçuyorsun. New York, Amerika United States.
Öyle kaçılır mı oğlum? Garanti vardı. Garen ejder alıyor burada bak.
Ne biliyorsun? Sen sen iyi biliyorsun bulaşık. Dandik.
Garen'in önündeyim. Bırak beni.
Sizdenim.
Vallahi öne çıktım. üçte üç. üç. Selam arkadaşlar. Bugün bugün Shaco oynuyorum.
Çünkü ben bir or
Garen orman var. Yetişebilirsem çaldım onun zımbırtısını. Hop. Buradayım. Aha. Vallahi çaldım.
Hırsız o çocuğu. Bir şişe kolonya içtim, yanıyorum.
Ama garibim çok güzel zamanlama.
Rota hesaplanır.
Direkt sana geliyorum. Zed'i de kesip Mavisine giderim oradan.
Gel kanka.
Geldim.
Bir sen akıllısın.
Derken maviye totem atmıştım zaten, maviye gideceğim olmadı. Geldim yol üstü bir uğrayayım ona. Allah Allah. Çok garip.
Kudur bu çocuğu.
Neyse mavisine gidiyor adam, mavisindeyim.
Oğlum gelme a**ın çocuğu.
Ama çarpım yok işte, sıkıntı orada. Adamı keseceğim ya da kesmeyi oynayacağım.
Ya oyunun başlar başlamaz sen nedir benim geldin bölgeye geliyorsun?
Haydi oğlum. Haydi oğlum. Çok güzel, çok güzel. Uzaklaştırdım maviden.
Arkadaşlar ben gidiyorum.
Kanka şunun canı da.
Kanka bıraktım bunu, geliyorum oraya.
Koyduklarım o kadar mesaimiz var.
Oğlum.
Döndü bu.
My Tuğçe aşko bye bye.
Aha çok güzel, arkaya doğru kaçarsa E atarsam ölür mü? Ölür bence, ölür.
Ölür ölür.
Abi nasıl gördü ya? Aa, ölmeyeyim lan. Abi vurma be kule, nalet kule be.
Bana küfür etme ama ha.
Ana bunun sıçrası yok lan.
Dedin sıçrası yok.
Şimdi sen naneyi yemedin mi?
Geldim, girsene üstüne, atlasan onun.
Ama W'su var.
Atla atla.
Dur benim W'm yok. Gelmedi daha. Aha.
Artık yok, artık yok, artık hiçbir şey yok. Öldü baba. En fazla W'ye geri döner.
W'ye gider.
Döndü döndü döndü. Ne yapıyor? Kaç kaç, sen ölme, kaç.
Ben kaçıyorum.
Ben gidiyorum şimdi şuraya bir kutu koyayım. Garen'i yakalamam lazım ormanda.
Adam profesyonel hırsız. Kutusu bile çalıyor ama.
<laughs>
Merhaba ben Sedat, hırsızım.
Kanka şöyle geçiyorum yol üstü.
<laughs>
<laughs> Twitch'im gözüme seni şu an kestirdim.
Hırsızım.
Geliyorum. Arkadaşlar girin. Geldim. Hadi beyler bayanlar. Bak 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 farkındalar. Yavaşlattım oğlum. Vur oğlum. Vur artık, yap bir şeyler. Kutu koydum oraya. Vur oğlum. Vur oğlum, o da olur. O da olur. O da olur. Bu kaldı. Bu da bende kaldı. Of. Evet arkadaşlar, bu arada Draktar'ı bitirdik. Sizlerden ricam bu muazzam videolar için aşağıdan bir like çok görmeyin. on beş bin like diyelim, teşekkür ediyorum. Ve abone olmayı unutmayalım. Ama bu chatte ne muhabbeti dönüyor? <laughs> Ne? Mıdıtenyo. Baba Garen buralarda yeni almış. Aha. Abicim hoş geldin.
Merhaba abi, hoş geldiniz.
Ba oha ben oğlum bunlar bana pusu kuruyor ha.
Bak bende de iyi taktik aslında. İyi saklandım buraya da beni görürlerse ölürüm. Abi sıçayım.
Ben geleyim.
Nasıl, nasıl gördü beni? Ölmeyeceğim şurada. Bir canım kaldı. Allah'ım şans. E atarsa Garen ölürüm. Gar E'sine ne yapacağım bilmiyorum.
Sen bir uzaklaş buradan, Zed geliyor arkadan.
Heh, E'sini kullansın da o Garen'i keseceğim şimdi ben.
Dur bir tane vurayım öyle kes.
Oğlum Allah kahretsin.
Ha.
Çar dokunmadı yanında götün hırsızlık yapıyor. Vursana. Evet beyler altı olduk, canı fullledik. Şimdi base atmadan action'a devam, bize de geliyorum.
Canı fullediysen gel gel.
Geldim. Çok güzel.
Aha W'si yok, flash'ı da yok.
Hop ben atladım. Görüyor mu? Görüyor mu? Oy süpersin. Tankla bir tane atayım. Zing öldürdük öldürdük. Kaç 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 kaç. Hop.
Neyse kuleye kuleye. Hiç sıkıntı yok.
Aynen aynen aynen. Ha kuleye öldün. Ben canım gitmesin diye böyle bir şey yaptım, ölmeyecektim. Aha. Abi şimdi buna girersem beni gördü gerçi sanırım.
Zed geldi, Zed girme.
Gördüler gördüler. Beklenmedik hareket yapmalıyım. Bak şimdi. Ne oldu? Bulamadın değil mi? Vay babanın, sen nereden çıktın?
<laughs>
Lan kutuyu da yok etti. Kutuyu yok etti oğlum. Nasıl yok edebiliyor? E, ver, ver bana bir şey ver. Baba çok sıkıntı.
Kaç Twitch geliyor.
Gördün. Baba Zed bırakmadı yakamı ya. Kaç oğlum, kutu koydum sana.
Ben de geldim.
Aman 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 aman. E ben de oynayayım o zaman. Ben <laughs> ben arka planda kanka vurdum, ulti atarsa sıçtım.
Lan senin kutuyu yedi diye skill'i dodge'ladı ya. Nice.
Oo!
Uy.
Tam havadaydı var ya. Valla tam böyle kargara kar, kargara yaşa kar, karga kargaş kargaşa yaşattım iki dakikada bak.
Kargaşa kardeşim.
Tam shaco gibi oynuyorum şu an. Ama base atmadan bir kargaşa daha yaşatmak istiyorum ben bu takıma.
Al midde kargaşa var.
Geliyorum. Aa dur. Daha büyük bir kargaşa gördüm.
Ulan ulan bu daha büyük lan.
Geçti artık, geçmiş olsun. Öldün sen. Gel lan buraya. Bu da Denyo.
Zed kayıp vallahi Zed kayıp geliyor.
Yapma. Kandırdım. Aa Zed gelmiş. Niye söylemiyorsun oğlum?
Söyledim ya lan Zed geliyor diye.
Lan oğlum ben onu sen sandım. Hadi lan asist gelsin oradan. Vurun oğlum. Aa dur lan bir tane düz vur. Abi çıldıracağım. Ölmedi adam. O zaman cam biçeni bitirelim. Vurduğumuz adam yerinden kalkamasın. Bro durumu ne onun? Ben çok fenayım.
Bro W'si yok.
Double buff'ımı almaya geri geliyorum. Totem atmaya geldi bu da. Nereye gitti lan? Lan W'ye döndü. Oğlum ben ne vurdum? Ultisi var mı? Ulti attı.
Var.
Çıktığı gibi ölecek zaten. Double'ı geri aldım. Şimdi bunu nerede kullanayım? Bizim çocukları hiç ediyorlar yalnız ha botta. Dayanın lan. Dayanın lan, kurtarıcınız geldi lan. Bak görünmez geliyorum bak onu orada. Dur. Aa. Gel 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 gel, bunu nasıl yakalarız? Kardeşim tuttun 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 tuttun.
Yakalarız yakalarız.
Dun. Baba baba ben çok fenayım. Kardeş size Garen Nasus üçlüsü topta ormandan geliyorlar.
Bak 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 tam üçlü de base atıyor.
Kanka kurtlarında galiba.
O Gromp'un da o da üçlü, üçlüsünde base atıyor. Yakaladım.
Tamam geliyorum.
Yakaladım. Dön tam şu an.
Tamam bunu yakaladık.
Olur, bu da olur. Of, bir koydum çocuğu. Bir koydum çocuğu. Ulti attı direkt sana. Ben döneceği yerdeyim moruk. Tüh kaçtı.
Kaçmadı kaçmadı. Nerede? Bekle.
Tamam öldü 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 öldü.
Şimdi öldü kardeşim, ölmeyecekti o.
Tutuşturattım. Ne oldu lan bana? Ha, sana vurdu o kule.
<laughs> O benim lan.
Bana vurdu sandım ha, ulti basıyordum. Şimdi beyler bu parayla ne alınır? Bir ayakkabı alalım. Sonra bir talistar. Sonra bir ebedi. Nice, para geldi. Bir tarayıcı alalım kendimize. Bizim Twitch'le Pantheon ne yapar? Tris'cim göstermeden kendini önce ben bir göstereyim kendimi. Zoom. Hemen kopya açıyoruz.
Oha.
Oğlum ben daha ne tekler nice tekler atacağım. Bak. Bak nasıl çaldı ipne. Gel lan buraya. Hop kestirmeden önünü. Bir tane bir tane koysam kritiği. Öl artık ulan. Çaldı. Çaldı, oturdu kafaya.
Filiz flash attı biliyor musun?
Ciddi misin?
Evet.
Tris bir daha çalmak için F at. Nasıl tehdit edebilirim ben bunu?
A F K'yım.
Afkım. Ne zor lan? Kahpe dölü af kalmazsan senin yedi ceddini. Oğlum ben olmazsam peynir bulamazsın yemeğe.
<laughs>
Ne konuşuyorsun? Diptir küşrefin öyle bir şey vardı. Aa, Garen erkek olmuş lan. Vallahi Garen erkek olmuş ha. Susturdun mu? Hadi doğruyu bul, ultiyi at. Lan yanlışını atıyordu zaten. Beyler bin iki yüz vuruyorum şu an arkasına geçtiğim zaman. Bakın. Aha bir erkek daha geldi. Erkekler gelmeye devam ediyor. Erkekler matinesi. Ona bir döneceğim şimdi, dur. Ben burada bitti demeden bitmez. O görünmez oldu büyük ihtimal. Şu an çıkmasın. Ben öldüm herhalde. Ha kaçıyor. iki saniye sonra oradayım. Süpersin adamım. Süpersin adamım. Ne haber lan? Zung. Bir koydum götüne. Beyler sıra ebedide tek kılıcı almaya dönüyorum Beyze. Aha. Morgana seni bırakmam ya ellere. Of dönerken götünü nasıl tutturdum ben onun. Baba bu adam çok sıkıntı olacak. Anan arvadını fake'ime vur fake. Lan fake'ime vur. Ne vuruyor be? Bir kili var bu adamın. Her vuruşta nasıl yüzde otuz can götürüyor yüzde kırk benden. Bir K verdik. Nasılsa hadi bakalım. Bir kili bile yoktu lan. Beni aldığında bir kili oldu. Sıfır killi adam. Gençler burada bir topluluk gördüm. Bakıyorum. Harbi doğru.
Toplumda artistlik yapanın tenhada özrü kabul olmaz.
<laughs> Twitch. Beyaz ekran gördü ekran. Ha nereye gidiyor lan?
Melih bak uçuyorsun. New York, America, United States.
Öyle kaçılır mı oğlum? Garanti vardı. Garen ejder alıyor burada bak bak.
Ne biliyorsun? Sen sen iyi biliyorsun bulaşık. Dandik.
Garen'in önündeyim. Bırak beni.
Sizdenim.
Vallahi öne çıktım. üçte üç. üç. Beyler ebedi bitti mi la? Ebedi bitti la. Döneyim la.
Gel la bunu kesek. Gel lan.
Oy A Z varmış.
Tık. Oha, patlamayı öldü.
Diyem gideyim.
Aha, Twitch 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 Twitch.
Aha kanka.
Nasus da burada. Twitch de burada. Nasus'cum bırak beni. Baba kaçıyorum. Kaç. Tristan'a kaç. Tristan'a kaç. Harbi yer bu adam seni. Şimdi Dominik almam lazım Nasus için. Bu böyle gitmez. O adamı kesmemiz lazım. Şu oldu adam ya. Level farkını çok iyi şey yapmış adam. O yüzden geri düşmemiş. Ben on üç levelim. Kile o kadar şeye rağmen adam da on üç. Bak şimdi Zed'e ne yapıyorum bak. W'sünü kullandı. Zed'cim arkandayım. Fıstık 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 buraya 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 buraya. Buraya. Aha ultisi var. Aha ultisi var. Fayda eder mi be? Aha Zed'cim. Abi bu adam kule kasıyor ha. Vay çakal vay. Gel buraya. Gel buraya gel. Hop ne oldu? Yok oldum. Aha doğru yattı. Vallahi doğru yattı. Ama kafası karıştı. Twitch üstüne tükürdü.
İki düz vuruş diyorum ben. Sen ne diyorsun?
Ben tek diyorum da artık geçti. Kaçtı baba, nasılsın oraya giremem. Twitch'cim gel artık bebeğim. Nerede çıkacaksın karşıma? Hop. <laughs> İkimiz de görünmezizse karşılaşmamız süper oluyor.
<laughs>
Oha Nasus hayaleti bastı. Nasus'u daha durduramazsınız. Aha. Helal lan Morgan'am. Ben bekliyorum. Doğru pozisyonu bekliyorum. Doğru pozisyon dediğim. Önce şu. Aha beni görüyor görüyor. Beni vallahi bu Zed akıllı ha. Bak. Ne haber? Nasus'u şimdi kesmeye gideceğim. Bakayım ne kadar vurabileceğim ona. Dominik'im var. Nasus selam. Oha. Tamam Nasus'u bile yok ediyorum ben. Şu Twitch'e bir daha uğrayalım mı? Şuradan şöyle atladık mı yetişiriz bence. Geldi. Aa! Kanka. Nereye gitti?
Ne oldu lan?
Bir tane vurdum.
Yemin et.
Yeminden bir tane vurdum.
<laughs> O
<laughs> Lan Twitch bir düz vuruşa öldün. Ben bundan sonra full Twitch keserim baba.
zaman şöyle bir şey yaparım.
Ona yaparık. Tanklarsan. Oha kaç. Kaç, benim çara benim çara bir şeyler olmuş.
Lan sustur attı, geri dönemedim.
Benim çara bir şeyler oldu. Nasıl taktik? Durma taktiği. Lan ulti, ulti bastı, ulti bastı, ultine sıçayım ya. otuz iki Isparta oldum.
Oğlum Nasus'a bir daha bir K verdin. <laughs>
Harbi Nasus'a mı verdim? O adam üç tam oldu. Nasus'a bak, ananın zincirlerinden tutmuş gibi. Merakla izliyorum bak. Sadece izliyorum şu an ne yapabileceksiniz diye. Muazzam ama güzel bir öldürebileceğinizi düşünmeniz. Şimdi Tristana'yı kovalıyor. Aa önünü kesti Tristana'nın. Tris bana kaç bana. Bana kaç bana. Öyle ölmez oğlum bak, onu böyle öldüreceksiniz oğlum, işi bilmiyorsun. Onu beni de görüp kaçıyor ya. Nasıl görüyorlar oğlum beni ya? Orada mısın lan? Ha? Aa dönüyormuş. Oha. Hadi bul doğruyu, vur karayı, al parayı. Bulamadın. Bulsaydın öldürürdün. Aha, Garen'e bak. Garen ne? Bu ne? Bu ne? Malanı mı ne? Mezra ben, zıbılı ben de fena kime? Ben gidiyorum zed kesmeye. Alihan orada mısın?
Dayım.
Bak şimdi. Bak bu ibnelik benden sana gelsin. Zed'i gördük.
Nereye attı lan?
Zed nereye, buraya mı gitmiş? Nereye gitmiş?
Ne etmiş lan? Totem gelmiş buraya, kesin buralarda. Aha burada. Hadi yakaladık. Vallahi yakaladım. Kaçış yok oğlum. Shaco'dan kaçamazsınız. Twitch'i göstersene bana ya.
Aha burada.
Aha vallahi orada. Kaç, kaçıyormuş gibi kanka. Kaç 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 kaç.
Tamam.
Ben geldim şimdi ona. Baba baba. Baba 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 baba. Tüh, bu sefer tek yemedi. Kırtık geldi, bir şey oldu ona. Ben bir fantezi daha yapacağım. Ayakkabıyı da satacağım. A D item alacağım. Zed aşağıda, Zed. Zed gel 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 lan, bir götüne vur, dokunsaydım be. Dokun, dokunayım bir dokunayım be, dur. Lan bir dokunayım ya. Twitch aha vallahi çıktı karşıma. Vallahi çıktı. Bir dokunayım bro. Tekrar tek yedi. yüzde seksen canım olsun. Zed. Zed bir dokunayım bir dokunayım bir dokunayım. Bak bak. İnanmış. İnanmış. O da bana dokunacak. Al moruk. Oo, öldük lan. Aha kaçtım lan. Ben ama bunun intikamını alırım oğlum. Bak benim Twitch geliyor değil mi şimdi bana? Gel gel. Gel oradan. Keşke biraz daha sollu gelseydin de. Bekle ama seninle hücum bitmedi. Seni yakalayacağım oğlum. Sen buradan geliyorsun. Geldin mi? Geldin mi? <laughs> Nasıl geliyor? <laughs> Benle oynama Twitch bak. Oo Pantheon. Oha. Bu da tek yedi. <laughs> Şöyle vurup bastım ayakkabıya. Şuna da bir koyalım arkadan. Baba ultiyi açmam lazım. Fake'ime fake'ime vurdu. Aa, Nasus gerçeğine vurdu. Bu nasıl bir şans? Nasus niye ölmüyor hala? Aha Garen. Garen'e de tek atacağım utanmasam. Vur oğlum. Vallahi iyi dayanıyor ha. Tank itemleri almış. Biliyor musun beni? Bak bak akıl oyunları.
Diyorum.
Gene bir fen ana. <laughs> Beni kesecek.
Yetişirim la ona, gel.
Gel gel, önünü kapatıyorum. Ben onun nereden kaçacağını biliyorum bak. Bak. Ah ah yakalamışım be. Allah'a yakalamıştım be. <clears throat> Aa. Twitch gene kaçamadım benden be. Evet, son fight Nasus bir giriş yaptı. Ben ise arkalara doğru sızıyorum. Zetçim teşekkür ederim, öldün. Ananı. İpne Pantheon. Evet arkadaşlar, buradan maçımızı bitirdik sağ olsun. Sağdan da ilk videomuzu aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere, öpüyorum. Bay bay.